Top havuzu bulmuş. Vay, bir sürü top var Yiğit. Hadi Yiğit kendi bir tane traktör beğendi. Maviyi seçti.
Eylül.
Bin bakalım. Eylül sen de gel kırmızıya bin.
Gel kızım buraya gel. Gel. Gel bakalım. Otur bakalım buraya.
Hadi pedallara yetişiyor mu ayağın? Pedalları çevir bakalım.
Nereye oturuyor? Allah'ım nereye oturuyor? Oraya değil, buraya oturman lazım. Aşkım buraya. Böyle. Öyle süremezsin ama kızım.
Bakın burada toplar var.
Taşı yaşadık kay.
Hadi çıkın kayın. Hadi sırayla kayalım ama. Hoppa. Hadi Eylül sen de kay. Abin yanına. Evet. Eylül pembe arabaya biniyor.
Yiğit sen de ona binecek misin oğlum? Ona bindirelim mi seni de? Bak bu daha güzel.
Aa.
Para alalım ya. Araba da bir sürü bozuk para var.
Eylül bay bay. Bip bip yapıyor Eylül bak. Bay bay. Ya çok güzelmiş o araba. Yiğit şurada motosiklet var. Binmek ister misin? Bak en başta motosiklet var. <laughs> Ay çok güzel. Evet.
Bak.
Son.
Tartıyor.
Evet, pedalları nerede? Pedallarını çevirmeyi dene.
Gitmiyor.
Çevirmeyi dene, böyle pedalları dönder.
Şöyle.
Pedalları döndürmen gerekiyor ama.
Bak şurada bir tane tartıyor. Kırmızı tartıyor.
Evet, orada da bir tane kırmızı traktör var. Ama Yiğit maviye bindi.
Sinisi yerde. Sinisi yerde.
Kırmızı burada.
Sinisi yerde. Tatın oraya yerde. Tatın oraya yerde.
Bilmiyorum ki. Ha, Eylül motosiklete binmiş Yiğit. Hadi koş bakalım.
Bak. Aha.
Eylül. Vay, kocaman bir motosiklet Eylül. Eylül, arabanın jetonu bitti. Ay, motosikleti sürüyor bak.
Bip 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 bip. Kardeşine çarpma.
Tamiyi.
Tamirci setimiz burada değil. Tamirci setimiz evde kaldı.
Gidiyor, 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 gidiyor. Tamirci,
Tamirciyi ara sen, gelsin tamirciyi.
Ayağı.
Ara. Heh.
Yolda kaldı.
Hadi buraya doğru gelin. Hadi yarış yapın Yiğit. Hadi koşun. 1, 2, bana doğru gelin hadi. Hadi Eylül.
Koş koş koş.
Kazanacak. Evet, burada da kum havuzu var.
Kumara
Bak kum havuzu varmış burada da. Eylül çok geride kaldın.
kuma.
<laughs> Aa, gel kızım içeri sokayım seni, gel. Gel. Bak buradan kumların içinde oynayalım, gel. Gel buradan girelim. Bak giriş burada. Gir bakalım. İlerle. İlerle anneciğim, ilerle, ilerle, ilerle. Geç şuradan yukarı çıkacağız.
Sana doğru gel bak. Yiğit'e geliyor. Koş koş sana doğru. Bırak motorunu.
Hoppa.
Motorların biz koş. Yiğit de geliyor. Yiğit de çek.
Yiğit'e mi geliyor? Gel Yiğit. Hadi girin içeri. Girin kamyona bak, orada turuncu büyük bir kamyon var. Onun içine kum doldurun. Bakın orada bir kule var. Kulenin içine girin. Hadi bakalım. Hadi şimdi kamyonu kum doldurun. Kürek bulun kendinize. Kendinize kürek bulun. Bak orada var pembe kürek. Aa, Eylül turuncu bir tane kürek buldu kendine. Evet, bak kum dolduruyor. Yiğit de kuleyi keşfediyor. Hadi sen de bir tane kürek bul.
Bu da ne?
Aa, o da ne Yiğit? O da ne?
Kırdı.
Kırılmış mı? Kırmışlar onu. Peki şu büyük turuncu kamyona baksana Yiğit. Bak şu turuncu kamyona ne kadar büyük.
Bak arkandaki kamyona bak oğlum. Bak bak burada turuncu kamyona bak ne kadar büyük. Vay be.
Arkanda.
Evet bak çok büyük değil mi? Aa, Eylül'e bak kuleye girdi Yiğit. Hadi kulenin içine de bakalım ne var. Ben de giriyorum. Aa! Ne varmış kulenin içinde? Oyuncaklar varmış. Ah burada bir sürü oyuncak varmış. Yiğit buna da bakar mısın? Bak bu da çok güzelmiş. Büyük kocaman.
Bak çıkmış.
Çıkmış mı? Getir takalım.
Kalk.
Getir takalım. Şuraya bırak anneciğim. Şuraya bırak. Koy buraya.
Kalk. Kalk.
Bunu da getir.
Kalk. Kalk. Kalk.
Getir bakayım.
Kalk.
Sabit tut.
Kalk.
Taktık. Hadi sür bakalım. Nasıl gidiyor?
Kaçıyor.
Hadi koş bakalım bir daha kayalım. İşte geldik. Hadi. Hadi rol yapma hadi. Hadi kay bakalım. Hoppa. Ah. Ah. Ay. Ah. Hadi.
Eğlensin.
Hadi Eylül.
Eylül kay. Kay Eylül. Gel Eylül. Eylül ne güzel kayıyor.
Hoppa. <laughs> Hadi Eylül.
Aferin çocuklar size. Aferin kızım.
Hadi koş bakalım Yiğit.
Oğlum da geliyor.
Hadi bakalım önce kim kaydırağa yetişecek?
Gel bakayım paşam. Hop, düş. Hop aferin.
Hadi bakalım koş kardeşine yetiş.
Hadi oğlum çık bakalım yukarı kardeşin gibi.
Aa, Eylül gitti kaydırağa.
Çabuk Eylül'e yetiş oğlum.
Bakalım Eylül. Hop geldi. Hadi bakalım kay.
Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Hoppa.
Kaydıra.
Hadi sen de koş. Bak abi de geldi. Hadi kay Bakalım. Hadi 1, 2,
Bırak ellerini, bırak. Aferin.
Hoppa! Kaydırak çok dik.
Gel şurada, gel buraya. Ben şimdi yapayım, ben de şimdi yapayım.
Abi de geliyor. Hadi bakalım. Hop. Hadi hop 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 hop. 1, 2, 3. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.